Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bu güzel havada bahçeye inmek istedik. Bahçede kutu kutu pense oynayacak. Kutu kutu pense oynayacağız. Güney, Toprak, ben üçümüz oynayacağız. Videoya geçelim hadi. Kutu kutu pense, elmamı yense, arkadaşım Toprak arkasını dönse. Kutu kutu pense, elmamı yense, arkadaşım Güney arkasını dönse. Kutu kutu pense, elmamı yense, arkadaşım Elvin arkasını dönse. Kutu kutu pense, elmamı yense, arkadaşım Toprak arkasını dönse. Önüne dön, önüne dön. Önünü dönsene Toprak. Güney beni döndürüyor. Kutu kutu pense, elmamı yense, arkadaşım Güney önünü dönse. Bak böyle, böyle. Kutu kutu pense, elmamı yense, arkadaşım Elvin önünü dönse. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.